Evet, neden?
Hemen kapıyı kilitle.
Neden? Ne oluyor?
Sadece yap. Sorular sorma.
Tamam, kilitledim. Ne oluyor?
Tüm ışıkları kapat ve yatağının altına gir.
Anne, beni korkutuyorsun. Ne oluyor?
Ahmet, beni dinle. Evde biri var.
Ne? Senin evde olduğunu sanıyordum.
Ben de saklanıyorum.
Aman Allah'ım.
Sessiz ol. Hiç ses çıkarma, kımıldama. Sadece saklan.
Eğer beni bulursa ne olacak?
Bulamazlar. Sadece sakin ol. Ahmet, gözlerini kapat. Ağzını açma.
Anne, onu görebiliyorum. Kapının önünde.
Ona bakma.
Kapıyı tırmalıyor.
Ahmet, beni dinle. O gerçek değil, bir gölge.
Ne demek istiyorsun?
En kötü korkunun şeklini alan bir gölge bu.
Bunu nereden biliyorsun?
Çünkü daha önce gördüm.
Ne yapmalıyım?
Gitmesini bekle. Tanımazsan sana zarar veremez.
Adımı fısıldıyor anne.
Duymazdan gel. Sadece sesime odaklan.
Daha da yükseliyor anne.
Ahmet, tekrar et. Gerçek değilsin.
Gerçek değilsin.
Daha yüksek. Anlamını hisset.
Gerçek değilsin. Gerçek değilsin.
Gitti mi?
Evet, gitti.
Orada kal. Seni almaya geliyorum.
Lütfen acele et.
Yoldayım. Kımıldama.
Tamam, bekliyorum.
Ahmet, bir şey daha.
Evet.
Sana asla söylemedim ama gölge her zaman ikinci kez gelir.
Ne demek istiyorsun?
O tekrar geldi. Kaç!
Daha.